Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a rank kasıyoruz. Askerlere.
Tamam.
Ya oğlum Mortis sesi la. Daha güzel bir giriş olurdu en azından.
Bir şey olmaz.
Mortis sesi hadi artık.
Seni mi kıracağım?
Mortis diyoruz da. Telefon niye bu kadar kasıyor ikimizinki de?
En çok şeyde üzüldüm biliyor musun? Mortis altı yüz yetmişe düştü ya.
altı yüz yetmiş mi şu an?
altı yüz yetmişe düştü, ben geri astım hep.
Kaçtı şu an?
yedi yüz yirmi sekiz. yedi yüz yirmi beş.
Aynısını ben Spark'ta yaşadım biliyorum. Aynısını Spark'ta yaşadım. Yapacak bir şey yok ona. İnşallah elmas kapmaca gelmez.
Aa, bug'a gir deme sakın.
Girmedi ya.
Çık çık.
Bug'a girdi.
Çık.
Bu neden kaynaklı lan?
Oyun tası.
Allah kahretmesin. Yapacak bir şey yok.
O ses nereden geliyor?
Aa, açılar önce. Hızlı hızlı gir, hızlı gir, hızlı gir. Hazır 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 hazır. En hızlısı.
Hiç.
Saat senin yirmi dakikan kalmış. Oğlum. Oyun çok pis kasıyor ya.
üçe on geçe çıksam yani çok geç olurdu.
Eray, Piper kullansana burada. Çok sarar.
Ben Piper gider mi?
Çok güzel gider.
Oynayabilir miyim ki ben Piper'da?
Ben de bir Rico deneyeceğim ya burada.
Ben Mortis gireceğim bu arada. Aa, Piper sesini.
Tamam da benim benim telefon niye bu kadar kasıyor?
Rico girin sen.
otuz F P S aldım diye mi videoyu?
Video çekiyor. Video çekiyor ya.
F P S'ini yükseltirsem bir sıkıntı mı olur?
Yok. Aha, maç kaybettik.
Niye?
Clancy var.
Flash ne ya? O topu ben alırım.
Aha, göreceğiz birazdan. Ses yok.
Bekle.
Hangi bak.
Benim kasıyordu zaten.
Öldüm ben
Kal senin içinden geçti.
Kalbimden içinden geçen biraz önce. Piper öldü.
Oğlum burada ne ara geldi lan? Cümleler karıştı. Buraya ne ara geldi diyecektim. Piper alır.
Carl'a çok gıcık oluyorum bu arada.
Pa Piper alamaz. on altı bin canı var Frank'in. Hiçbir şey yapamaz Frank'in.
Piper zorla alır biliyor musun?
Frank hiçbir şey yapamaz kral.
Yapar.
Oğlum on yedi.
Hoş geldin.
Herhalde devam ediyor.
Yapma.
Dert değil.
Öldüm bu arada. Ben
Ya Allah kahretmesin, ben bu kadar kötü oynayamam bir koyu.
ben ben
Carl çok kötü.
ben hemen sana ulaşabilir miyim? Yo.
Yapma yapma. O seni alır. Aksesuar bastı bekliyor büyük ihtimal. Ya Carl içimden geçiyor benim ama ya.
Kal gitti.
Kal gitti var.
S C R S. Bu niye böyle na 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 yapıyor?
Sesi sesi. Can bir bir şu an. İki olan kazanıyor. Clancy'yi öldürdük mü?
Clancy şurada.
Aldım sayılır da aa kaçtı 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 kaçtı.
Aa, kaçıyor dedi ne ya? Öldürdü beni. Her şey sizde. Piper bir alabilirsin. Tamam, kazandınız kazandınız.
Hayır öyle bir şey deme daha. Maçın başında.
Piper'ın yaptığı topluluktan başka bir şey değil. Ölecek ha şimdi.
İyi bir şey yaptı ya. Adam benim için oynuyor işte. Ben halim var.
Hayır hayır hayır, gitmeyin oraya sakın.
Öldü.
Ölme. Bekleyeceğiniz, yapacağınız hiçbir şey yok. Alırın gelmesin.
Piper'ın tek güvencesi ben ya.
Hiper şarjın da var zaten. Hiçbir alt yapamaz Frank. Kolsuz gibi oynamazsan her türlü alırsın.
Sen ben nasıl oynarım?
Ha?
Nasıl oynarım sence?
Bence alırsın her türlü ama alacağını düşünüyorum ben şahsen. Ulti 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 ulti. Yani hiper şarj. İçinden geçti zaten, bitti. Helal. S C R S.
Kim almış bakayım? Kim daha fazla hasar vermiş? Kaç kişi öldürmüşüm?
Piper üç kişi.
Ben bu arada taş gibi oynuyorum oyunu ya. Nasıl? Önce kişi öldürdüm. Yo hasar vermişim galiba sadece.
Piper senden daha çok hasar vermiş.
Yapacak bir şey yok.
otuz dokuz bine otuz yedi bin. Hadi hazır. Bunları videoda açarsın.
yirmi yedi tane biriktirip öyle açacağım.
Biri istek attılar bana, kimdi o?
Aras'tır.
Hadi bakalım. Oha lan. Bu adam full. Ben bunun bir hesabına bakacağım, merak ettim.
Kim?
Adam. Oğlum tüm karakterleri on birdi bunun benim gördüğüm kadarıyla.
Adam şey demiş. Gizemli ikiye kadar. Gizemli iki demiş geçen rütbesi.
Top. Atma, atamazsın öyle sen. Hayırdır?
Almış mı? Öldürdük mü?
Öldür. Öldürürüz kral.
Can, e-sporcu da alıyoruz yine.
Haddini bilmeyen
E-sporcu.
haddini bilmeyene haddini bildiririz.
Can, e-sporcu da alıyoruz.
Benim içinden geçti kazayla.
Bunlar e-sporcu oynamayı bilmiyor bu arada yine. Bir almamız lazım.
Mortis dur bende, Mortis bende. Mortis Pingara bro. Neyse. Ben niye gaza geldim bu kadar?
Morse e-sporcu.
En çok hasar ben vermişim lan.
Ben düz oynayamıyorum. Hadi Can.
Çok bir şey yok.
Benim iş başım
Hazır hazır
Bayağı rütbe kastık sayılır yani.
Güzel güzel. Alt.
Gümüş bir olacağım ben.
Charlie alsana burada, çok güzel gider sen. Sen Charlie al, ben burada.
Hayır, Jesse. Jesse Dynamike. Sen Jesse'nin hangisi, Dynamike hangisi? Sen Dynamike gir, ben Jesse.
Dynamike. Yapamam.
Dynamike yaparsın bu arada.
Yapamam bu arada.
Ben Jesse yaparım, sen Dynamike.
Saydırma o zaman bana.
İnşallah. Ya da sen Jesse. Hayır, ben Jesse.
Benim Jessie altıncı seviye. En düşük kupa.
on yedi, on yedi.
Aa, Kara Şövalye'yi aldın mı lan?
O eskiden almıştım.
Çok güzel o kostüm.
Değerli hesap benim.
Benim kadar olamaz.
Aa, öldüm. Adam
Lan oğlum bu kadar golsüz olamam ya.
Ben öldüm. İçinden geçtim. Ön abi, ön abi.
Yapacağım bir şey yok.
Ben öldüm, hangisi abi?
Kötü oynamak benim suçum mu?
Ön abi o.
Ya. Dynamike iyi oynuyor bu arada. Çok iyi oynuyor. Tarih tamam, içinden geçti. Eray sende, Eray sende.
on sekiz.
Her şey sende. Geliyorum.
Ben belki
Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Nasıl adamı düşürdünüz ikiniz be?
Ve en iyi oynayışımı yaptım kral. Her taraftan saldırı yedik.
Ben kuleye hasar verdim iyice.
Ben sonunda var ya güzel gaza geldim ha. Herkesin içinden geçtim.
Oğlum en girilmeyecek en kötü haritayı seçti.
Kim?
Yanımızdaki.
Ne seçti?
Penny.
Penny.
Penny bak hiç gitme. Penny artık oynayan kalmadı hiç.
Penny güçlü ya, ben beş yüz altı yüz yaptım.
Ben de eskiden beş yüz altmıştım.
üç yıl önce üç yüz ya.
Salgın düşmana isabet ettiğince cephanenin bir kısmı haline doldur silah ateş.
Çakalayım mı çak?
Colt girdi ya. Bu Colt oynayamaz ki ya. Ben çak giriyorum, sen girme.
Çakalayım mı çak? Tamam ben o zaman e, Spike Dynamike sekiz bit bu arada içinden geçerim ben bu.
Spike, Dynamike girme. sekiz bit gir. Ama sen alan, alan tutman lazım büyük ihtimal.
Ama ben şimdi ben sana şöyle kötü bir haber vereyim mi? Ben sekiz biti en son altı ay önce falan oynadım.
Biliyorum, anlatmıştım. Kaç?
Hesap ilk açıldığında kastım ben. İçimden geçiyorlar benim. İçimden geçtiler Eray. Eray içimden geçtiler. Kalenin de içinden geçiyorlar. Senin halletmen lazım oraları.
Şöyle
Duvarı var ya bir yıksalar.
Dalga geçiyor adam. Ben şimdi başlayayım mı? Başla. Bir daha kaç bekle. Bir daha beklemek yok.
Bro aldım. Bizim kale bitti, sen adamlara daha yeni rush'a gidiyorsun. İçinden geçti.
Şimdi oldu. Önüne geçsene Lan
Ben de kardeşim. Eray her şey sende. Ben yapabileceğim en iyi savunmayı yaptım. Eray yapma, Eray yapma, yapma, yapma. Aldım aldım aldım. Koltukta her şey, koltukta her şey.
bir şey yapamayız bu arada, döndüremeyiz bu arada.
Döndürdük döndürdük sen de.
Ben senin canım olsun. Kötü alayım dedim ben daha bir şekilde. Sen alan sen sen ben de. Can bu arada seni öldürürsen maç bitti bu arada yine.
Bizim koltuğu hiçbir şey yapmıyor ki. Allah kahretmesin. Ulti attı bana. Bitti bitti bitti. Bak. Eray, Eray yapma, Eray yapma, Eray yapma, Eray yapma. Colt, Colt, Colt ultini at.
Önüne geç, önüne geç.
Colt ultini at.
Aa, Brock geldi.
Yapabileceğim en iyi savunmayı yaptım ben.
Çok iyi tuttu bu arada. Net çok iyi tuttuk. Çok iyi oynadı zaten. İyi tuttun yine yine. Çok iyi tuttun.
Brock nasıl yıldız oyuncu olabildi? Adamın sıfır leşi var.
Kaleye çabası kadar.
Dur dur ben bir dakika.
İzleme ya hadi güreşe geçelim şimdi.
Ha, izlemeyeceğim izlemeyeceğim la bir dakika dur.
on dakika var.
Şey savaş günlüğünden geneli bir adam vardı ona profile bakacağım. Full on bir bunun karakterleri.
Ah, full on bir dokuz.
Ha ben gördüm de full on birdi.
Ben sen çünkü seviye çekmişsin o seviyeye.
Abo sıkıntı bak bu.
Bot geldi.
Bot mu? Bot bot bot. Ben o yüzden salıyorum direkt. Mortis girdim.
Ben girecektim biliyor musun?
Spike gir.
Ben İsmail giriyorum.
Erdem değişik bu sefer rolleri.
Gigabyte. Aa, adam seçmemiş ki. Şey diyecek şimdi büyük ihtimal.
Hı?
Şey vardı ya ne?
Seçmezse bunu sa saydırırım ben.
Şey diye giriyor. Hani elmasta şey oluyor ya, adam öyle düşünüyor ihtimal.
Güzel bastırak. Alacak mıyız? Alıyor muyuz?
Hayır.
Alamayan top.
Aa,
Ben kaçtım.
ne yapıyor? Leon ne yapmaya çalışıyor?
Çok güzel durdurdum bu arada.
Bir dakikada maç bitti. Bir dakikada maç bitti. Bir dakikada maç saniye. Son bir maç mı kaldı bu? Benim son bir şeyim kaldı.
Bence dur dur. Gümüş olalım ondan sonra gidersin.
Destansı mı
Gümüş gümüş.
Senin bir maçım kaldı.
Bilmiyorum ki. Aa dur ben Mortis alırım buradan.
Haritayı göster.
Sen alabilirsen. Bir top ya. Top vallahi top yanımızdaki. Mortis kaptı.
Spike gir.
Bak bir işe yarar mı?
Draco gir.
Rico Rico Rico.
Yok. Rico girme ya. Her şeyde Rico giriyor. Spike mi Spike gir. Uzakçı bir şey gir. Uzak.
Sen bana güven, Rico ile alacağım.
Bir şey demiyorum sana bundan sonra bir şey demiyorum.
Hayır ya da yapma hadi hadi.
sekiz yüz kupa Spike yapmışsın. beş yüz kupa dört yüz kupa Rico giriyorsun ya.
üç yüz elli.
Şu an sen seni bu arada gümüş yaptım.
Hiçbir şey yapamadım. Ben bunları alırım. Oğlum aranızda tek gümüş yok.
Hepiniz bronz.
Bronz ben kalmışım.
Kostüm var diye oynuyorum. Kesin kostüm var diye yükseldim.
Yo. Ha biraz evet de. Sana atsam atar mısın Eray?
At at hadi.
Ya. Top baz ya. Baz kadar topunu görmedim. Ulti ile sana attım var ya onu. Top baz ya.
Hiper şarjım bitti. İki dakika hiper şarj olacağım ben.
Çok bir şey. Ben bu Emir kadar topunu görmedim ya. Mortis sen niye baza da konuşmayacağım. Beni duydu galiba, biliyor musun?
Ben aldım aldım. Ya. yedi seviye göre gayet iyi.
üç yüz elli kupa atmış, öyle düşün.
Ben bile beş yüz elli kupa. on, on bir seviye.
Senin zaten on bir seviye olmayan karakterin var mı? Açıkça söyle ya. Açıkça söyle ya. Oha lan. Ne? O niye gitmedi geri? O niye geri gidiyor?
Ben her şeyi. Onu atsana. Bu adam oynayamıyor net bu arada.
Eray o sen de. Ya Eray. Çok boş yaptım biliyor.
Atamazdım o canım azdı, ben nasıl atayım?
Çok hatalı oynadım, ben sana bir şey demek istemiyorum.
Canım azdı, atmam imkansız.
Orada üzerlerine gitsen garanti atardım bak. yüzde doksana. Oo!
Güzel attın, yapacak bir şey. Ben de öyle attım geçen.
Ben bu arada iyi oynamışım lan Rico'yu.
yüz otuz yine kurtarmıyor. yüz otuz alsam yine kurtarmıyor. İlla bir maçta atmak zorundayım. Gel.
Gel. Sana bir şey diyeyim mi? Ben Rico'yu yine iyi oynamadım mı? Hı?
Yapacak bir şey yok işte. Botlarla oynayan yapabiliyoruz.
Hmm.
Spike.
Bak tamam. Mortis alır mı? Yok, burada Mortis gitmez, çok açık. Ben biliyorum. Sen de beni dinle o zaman.
Mortis gidelim.
Ya yapma yapma Eray. Fang çok güzel oynarsın.
Hem derdi seviye çek.
Fang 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 Fang.
Burada pek gitmez.
Fang nasıl gitmez lan? Colt? Şu Rico'yu her zaman oynuyorsun. Bak iki tane aksesuar alıver la. Canı zaten gıdım bir şey.
Para boşuna gitmez.
Ay şu kadarcık canı var ya. Kaç canı var bakalım.
Kaç lira senin haberin var?
Süper şarj.
Şurada sen kaç lira biliyor musun? Kaç lira?
Bende var.
seksen. sekiz yüz pardon.
Bak. Diyorum e-spor turnuvasından almışsın.
Ben
Bu arada Shelly gitmez ki. Niye Shelly aldı?
Ben olsa girseydim kaybedecektim maçı.
Ben yine alır alırım. Benim içimden geçiyor bak. Cidden nefret ediyorum ben. Lanet bir karakter.
Kim kim
King Fred on numara diyorsun. Yapacak bir şey yok. Allah.
Ölmedi.
Yani ölmedim ki. Alıyoruz bak. Abi bana gelme. Gördün mü hareketi?
Evet.
Aa, oğlum oyun gitti.
İnternet.
İyi ölmedim lan.
Ne olmuş lan?
Nasıl internet gidebiliyor o kadar?
Evet, ben sana baktım sen oynuyorsun ben.
Bak kardeşim alamıyorum. Öldüm büyük ihtimalle. Öldüm öldüm öldüm.
Ne
Aldı zaten. Üç tanesini aldım ya. <laughs> Şeyde hesaplayayım. Eray geri kaç, Eray geri kaç, Eray geri kaç, Eray geri kaç. Eray geri kaçma, kaçmasını bilmiyorsun kanki sen. Ayna dayı. Daha gaza geldim şu an rastgele basıyorum.
İyi dojladım ben. Şey taktiği aslında. bin dört yüz doksan bir. Aa.
Aynısına nasıl kalabiliyoruz biz ya?
Bilmiyorum.
Hadi hazır hazır. Diğer maçı kaybetmesi kaldıydı.
İm imkansız biliyor musun normal? bin dört yüz doksan bir bir de ikimizin de.
Mortis alayım hadi.
He?
Mortis.
Anladım.
Ciddi mi diyorsun sen?
<gasps>
Yanımızdaki Surge aldı biliyor musun?
Sor. Bir girmem yok mu?
Gir gir.
Bir on dört diye.
Sana bir şey mi? Surge çok güçlü bu arada.
Can saat.
Ya bir şey olmaz ya.
Kaç saat? <gasps> Tam bu maçta sonra açarım ben.
Oğlum bu video nasıl iki giga Clancy geldi. Clancy geldi. Frank geldi. Biz ne yapacağız şimdi? Yani ben de Surge alayım hadi. Era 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 at. Tamam. Ben o tarafta mıyım? Sen git üç adamın olduğu yere at. Ayıp değil mi?
Heh, bu da ayrı bir mal. Sana bir şey demiyorum da adam. Ya topu ileri atmak varken. Bir şey demek istemiyorum ben ya.
Bana bot var. Nereye atayım?
Yetmez. Yetmez. Adam.
Prens var mı?
Basmıyor ki.
Kesin duvardan atayım.
Aa helal lan. Diyeceğim bir şey yok ki.
Hocam biraz oynasaydım ya.
Oynadın zaten, senden daha iyi oynadım. Hadi devam. Eksi yirmi dört mü yedin sen de?
Hadi bu maçtan sonra gidelim. Yendikten sonra. Burası kokmaz değil mi?
Evet, oraya çok pustum, orayı kırarsın.
Burası değil, burası değil. Burası tam değil.
Kırılır belki, bilmiyorum.
Bir şey olmaz. Sen yüzde vurmasın. Ben niye kırılsın?
Kral o manada düşün. Mortis gireyim mi?
Girme ben.
Yoktu.
Dynamike girelim.
Ben yine ben girecektim hani.
Mortis gir. İşte.
Lel Lowry girerim. Mor Mortis mi?
Hayır, Mortis gir. İşte Mortis gir. Gir gir.
Ciddi mi diyorsun?
Görüyor musun?
Helal helal. İyi kas yapmışsın hadi. Devam devam hadi. Hızlı hızlı. Hızlı bitirelim şu maçı ya. Adamlar da Mortis almış. Sprout sıkıntı. Yanımızdaki ustalar yapmış bile. Yok, şampiyonlar yapmış.
O
Mortis niye beni aldı?
Oy.
At at at, ortalarına attım var ya. Oy oy oy. Keşke bir ikisini isabet etseydi de neyse. Kısmet demiş. İnternet gitti mi herhalde?
Yo.
Oy helal lan. Ya bak bu Miko top ya. Hiçbir şey yapamıyor. Oha Miko ya. Miko bilmiyor bu arada oynamayı. İnternet gitti mi Eray?
Yo.
Lan niye benimki gidiyor sadece?
Benim de benimkisi.
Eray öldü.
Oo.
Oha. Helal olsun ya. Saygı duydum şu an. Sen de duydun mu Eray? Eray at. Eray at oraya. Ultini atsaydın ya. Vallahi gıcık oldum ben buna. Allah'a şükür ya.
Ben bilerek bekledim biliyor musun? Ben <laughs> şeyi bekledim. Süreyi bekledim. Ama iyi aldım değil mi ikisini?
Yazdım da ben yok gitmiyorum.
Üçünü ben aldım bu arada.
Ben gitmiyorum ya.
Ne yaptım? O gördün mü?
Ben gitmiyorum Eray.
Sen Mortis alırsın bu arada.
Alamadım işte, sıkıntı orada.
Sen başla başla Mortis'e ben de destek
Destek güzel destek. Tamam güzel güzel. Eray atsana oraya ulti. Eray yap. Yap.
Helalsin lan. Canı çok az. Alırsın. At at. Yapma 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 yapma. Atsana ultini.
Oo bak hissettim, görüyor musun? Hissettim.
Neyse.
Hissettim. Altımıza geçeceğini hissettim. Hissettim derken ayı bekledim çünkü.
Ben hiçbir şey yapamadım ya.
Kaç kilo almışım?
Evet tamam.
Dört.
Gümüş gümüş güzel.
Silver one.
Çarp. Ya yapma.
Adamım benim. Nasıl oynadım ama?
Elimi kıracaksın.
Nasıl oynuyorum ben ya?
Lan Mortis çok kötüleşmiş ya. Arkadaşlar bu videoluk bu, e, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Uy.
Hoşçakalın ve bay bay. Bu destansı kim mi?
E, yo.